Herkese selam dostlar.
What's up guys, welcome back to another video.
Başka bir videoya daha hoş geldiniz.
In today's video, I'm gonna be talking about a really exciting platform you can literally copy professional traders.
Bugün sizlerle harika bir platformdan bahsedeceğim. Burada profesyonel traderların işlemlerini kopyalayabilirsiniz.
Yes, you heard that correct.
Evet, bunu doğru duydunuz.
You can go ahead and copy professional traders.
Evet, gidip profesyonel traderların işlemlerini kopyalayabilirsiniz buradan.
If you are not so confident trading, or maybe you're just new to trading, you can just go ahead and join platform and have someone more experienced trade for you.
Eğer kendinizden emin değilseniz bu platformda dostlarım, sizden daha bilgili ve deneyimli kişiler sizin yerinize trade yapabilir ve portföyünüzü büyütebilir.
Not only that though guys, but you can compete in a trading competition where they give you the funds and you can win five thousand dollars weekly and a hundred thousand dollars prize.
Sadece bu da değil, trade yarışmasına da katılabilirsiniz bu platformda. Size sermayeyi veriyorlar ve haftalık beş bin ve toplamda ise yüz bin dolara kadar ödül kazanabilirsiniz.
In today's video guys, I'm gonna be talking about Prime X B T.
Bu platform PrimeXBT hakkında konuşacağım ben bugün.
Yes guys, as always, sit back, relax, and get ready for the video.
Arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın.
All right guys, welcome back to another video, and thank you for joining me once again.
Evet dostlar, bir kez daha bana katıldığınız için çok teşekkür ederim. Tekrardan son videolarıma gelen desteklerden ötürü hepinize tek tek teşekkür etmek istiyorum.
I wanna say a huge massive thanks for all the love and support on my recent videos. It's absolutely amazing, and I've got a great video here for you today.
Ee, bugün de sizlerle yeni bir içerikle karşınızdayım ve siz de kanalda yeniyseniz abone olup e, çanı açarsanız e, hiçbir videomu ve güncellememi kaçırmamış olursunuz.
If you are new to the channel, first of all, a huge warm welcome, and second of all, scroll down, hit subscribe, and then tick that notification bell to be notified about videos.
Evet, bugün sizlerle daha aslında daha önceden bunun hakkında iki video yapmıştım bu platform hakkında dostlarım.
Now guys, I did in fact make two videos previously about PrimeXBT.
E, bu video otuz beş bin izlenmeye kadar ulaşmıştı hatta dostlarım.
This one got over thirty-five thousand views, insane, two thousand five hundred percent profit from pro traders.
Yani demek istiyorum ki bu videoyu da izlemeyi unutmayın derim. Öncelikle bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim sizlere.
If you haven't already seen this video, go ahead and um, look at that.
Bunu yaklaşık bir yıl önce yüklemişim ben kanala.
This was posted around a year ago, so I've been using PrimeXBT for quite a while now.
Ee, yani bu kadar süredir ben hala kullanıyorum bu platformu. Bu borsa hakkında bahsettiğim bir tutorial videosu daha var burada.
And also there is a full exchange as well on my channel. The full exchange tutorial.
Tek yapmanız gereken kanalıma tıklayıp arama kısmına Prime X B T yazmak dostlarım.
All you have to do is type in Prime X B T over on my channel, click the search bar and type in Prime X B T, it's gonna find you.
Ee, Prime X B T aslında e, şu anda bir de yarışma düzenliyor.
PrimeXBT is actually having a uh, contest right now, uh, launchable feature to celebrate the grand trading competition, which ends in around about a week.
E, aslında bu yarışma aslında dostlarım en basit haliyle bir trade yarışması. Bir hafta sonra falan bitmesi gerekiyor.
So guys, go ahead and join the link down below if you want to earn a hundred thousand dollar prize pool or five thousand dollars weekly funds.
Aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz ve yüz bin dolara kadar ödül kazanabilirsiniz ya da haftalık beş bin dolara varan ödülleri alabilirsiniz.
You can see right here, to unlock your trading skills in this free trading event, um, you share a hundred K prize pool.
Burada gösterebileceğiniz trade skill'lerinizi bu girmesi ücretsiz trade yarışmasında sergileyin derim. Ve yüz bin dolarlık ödül havuzundan payınızı alabilirsiniz.
This is amazing, guys. Now, as we know, Bitcoin right now is going sideways a little bit, but in the next two weeks, in the next two months, we are gonna see a lot of volatility for Bitcoin.
Şu anda biliyoruz ki Bitcoin aslında yanlara doğru gidiyor. Ama önümüzdeki haftalarda ve aylarda Bitcoin'de çok fazla volatilite görebiliriz. İşte bu işlerin gerçekten çok ilginçleş-, ilginçleşmeye başladığı bir yer olacak.
So this is where it starts to get very interesting. You can go ahead and learn to use a platform like PrimeXBT.
İşte tam şu anlar, e, markette volatilite azken, e, Prime X B T gibi marjin işlemlerin de yapılabildiği platformlarda işlemler yapmayı öğrenebilirsiniz.
It has trading with margin. It also has co-vesting and yield as well. You can go ahead and learn to trade on a platform like this during the, the, the low time in the market.
Ve volatiliteli dönemlere kendinizi hazırlamış olursunuz.
And then when we do have more volatility, you've already got the skills, you know exactly how to make profit.
E, bugün ise dostlarım sizlerle birlikte bugün Prime X B T platformu hakkında konuşacağız. Ben bunu bir süredir kullanıyorum dostlarım.
So what I'm gonna be taking a look at today, guys, is PrimeXBT.
Şu anda ise hesabımda on bin dolara yakın bir para var.
I have an account here with about ten thousand dollars on it.
Sizlerle marjin ve trade kopyalamayı göstereceğim bugün.
I'm gonna be showing you a little bit about the margin, about the copy trading, about the yield, about the as well.
Yield ve yarışmadan da bahsedeceğim. Hadi o zaman geçelim. Önceden de dediğim gibi aslında Prime X B T hakkındaki önceki videolarımı da izlemeyi unutmayın.
As I said before, if you haven't already seen my previous videos on PrimeXBT, I would recommend going back and checking those videos out because they are absolutely amazing.
Onları izlemeni, izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü onlar da gerçekten hoş ve güzel olduklarını düşündüğüm içeriklerim. Bu videoları da izlemenizi tavsiye ederim yani.
A lot about these videos, guys.
Ve aşağı kaydırıp e, bahs-, bahsettiğim trade yarışmasına, e, trade ulaşabilirsiniz.
And if you haven't already, just scroll down below to this video and join the trading competition using my link.
Neyse, burada küçük bir bakiyem var benim şu an.
So first of all, here I have a little bit of balance.
Daha önceden copy trading'den, e, elde ettiğim karlar var burada.
Um, I, I have over here profits, which I took previously from copy trading and co-vesting.
Sanırsam dostlarım, e, burada e, iki bin dolar kadar bir param var benim şu an.
Um, I have around, uh, around about two thousand dollars right here.
Copy trading'de ise yaklaşık olarak altı bin dolar falan bir paramın olması lazım.
In my co-vesting and, and copy trading area right here, E, şimdi ise dostlarım biraz marjin hakkında konuşacağım ben.
I have around six K. We're gonna talk a little bit about margin right now, because you can actually trade a lot of different options.
Burada çok fazla seçeneğimiz var aslında.
We can see right here, we have C F D, we have crypto, and we have Forex.
C F D, kripto ve e, Forex var dostlarım burada. Yani gerçekten seçeneğimiz burada gerçekten bol gözüküyor.
So they really give you a wide variety of things you wanna trade.
Belki bazen daha geleneksel şeyler tradelemek isterseniz Forex veya buradan C F D'lere bakabilirsiniz.
Maybe you wanna trade something more traditional like, uh, Forex, for example, or C F Ds.
Burada Dow Jones, e, S and P beş yüz, U K yüz gibi şeyler de var dostlarım.
You can go ahead and do something like that, like the Dow Jones, the, uh, S and P five hundred, the U K one hundred, whatever that might be.
Ve tabii ki isterseniz kripto da tradeleyebilirsiniz.
And of course, guys, we have crypto as well.
Burada kripto da var.
One thing I do quite like about this is, first of all, they have a very nice, uh, chart system right here for all the interesting options, uh, and everything like that.
E, bunda benim sevdiğim şey ise çok güzel bir grafik sistemleri var aslında. Bütün bu mumlar ve, e, diğerleri olsun falan. Yani gerçekten çok güzel. Analiz kısmında ise dostlarım daha geleneksel bir şey isterseniz TradingView grafiği de var burada.
Also, you can go to analysis over here and be able to get a more traditional kind of TradingView experience chart. You can do that as well.
Ya yeni bir sekmede TradingView açmanıza gerek yok.
So you don't have to have TradingView open in a new tab.
Burada işlemlerinizi halledebilirsiniz.
You can just simply do it all from here.
Şimdi marjin noktasına geri dönelim dostlarım.
Let's go back to the margin point right now.
Ee, bu aslında, e, bir built-in margin, yani bilmek isterseniz tam olarak nasıl çalıştığını falan yaptığım tutorial videosunda bunu açıklıyorum.
And, uh, what I really like about this is it actually has built-in margin. If you wanna know exactly how to trade with margin, go back and check out my tutorial because I explain this in full detail how you can use that.
Orada tamamen açıklıyorum. Ancak basitçe anlatmam gerekirse sağ tık yapıp buy'a tıkladığınızda, e, buradan al ve sat limitlerini, e, ayarlayabilirsiniz basitçe.
But simply you can just right click, click buy. You can go ahead and set your buy and sell limit there. You can place your stop loss right there before you go ahead and do it.
E, bu kadardı. Tam olarak en basit haliyle margin kısmı bu kadardı.
And, uh, yeah, that's basically how it does it. It takes what, um, amount you have in your account and applies margin to it, and you trade based on that.
E, burada bunu ayarlayıp, e, trade yapmaya başlayabilirsiniz hemen. Gerçekten çok güzel bir platform olduğunu düşünüyorum ben.
Very nice platform, guys.
Uzun süredir gerçekten güzel çalışıyor.
I've been using it for a long time now, and I think it's absolutely amazing.
Şimdi ise copy trading hakkında konuşmak istiyorum. Ama ondan önce ise dostlarım yield'dan bahsetmek istiyorum sizlere.
Let's talk about copy trading. Before we do though, I do want to quickly mention their yield, because they have recently announced yield as well.
Bunu aslında son zamanlarda çıkardılar. Evet, burada gördüğünüz üzere oranlar çok yüksek değil.
Now, these rates, they may not, you may think, okay, I can get some, I can get better rates elsewhere.
Ve çok size cazip gelmeyebilir. Başka yerlerde daha iyi oranlar alabilirim diye düşünebilirsiniz. Ama kendi tokenları K O F token ile oranlarınızı yükseltebilirsiniz.
However, with their token, the uh, C O F token, you can actually go ahead and increase your rates, which is great.
E, bu çok güzel ama sadece bu da değil. Benim borsa coinlerimi, e, ne kadar sevdiğini de bilirsiniz aslında.
Not only that, but actually C O F token is actually very, very fairly priced.
Ve bence K O F token gayet iyi bir fiyata sahip şu anda.
And as you know, guys, I am very bullish tokens.
Yani henüz erkenden bu token'a girmediyseniz, e, uzun vadede gerçekten iyi işler çıkaracağını düşünüyorum ben.
So if you can get in early on C O F, um, then I think you should go ahead and make profit in the long term.
İyi paralar kazandırılabilir.
Exchange tokens are very, very valuable.
Borsa tokenları aslında dostlarım verim almak konusunda da gerçekten başarılı olduklarını düşünüyorum ben.
They have a lot of utility, especially when it's used to get yield on your um, yield, uh, A P Y rates.
Gerçekten başarılılar yani. Bunu zaten herkesin bildiğini düşünüyorum ben. Ee, sadece bu da değil aslında dostlarım.
Is absolutely amazing. Not only that, though, guys, you have some interesting stuff into copy trading as well.
Copy trading için gerçekten ilgi çekecek şeyler eklenecek şu anda ve yield, yield kısmını da eklediler.
So recently added yield, which is a great way to go ahead and stake your U S D T, U S D T, uh, or U S D C, or even Ethereum, just sitting there doing nothing, you can go ahead and get great rates.
Buradan stake edebilirsiniz coinlerinizi. Elinizde U S D T veya Ethereum varsa ve hiçbir şey yapmıyorsanız o coinlerle elinizde öylece duruyorsa buradaki oranlar gerçekten güzel yani. Şimdi copy trading hakkında konuşmak istiyorum.
So now let's talk about copy trading.
Copy trading denen şey, e, en basit haliyle başkalarının trade'lerini kopyalamaya denir.
What is copy trading? Well, basically, guys, what copy trading is, is it's basically you're just copying another trader.
Ben de bunu birçok kez yaptım aslında.
It's as simple as that.
Kendi portfolyom ile başlayayım sizlerle.
I've done this many times before, and in fact, let's start with my portfolio.
E, markette aslında dostlarım dip görmemize rağmen ben hala şu anda daha da burada görebilirsiniz.
Recently, we did have a little bit of a dip in the market. You can see I am up around uh, just a little bit less than a thousand dollars, started from around four K, and now we're at about five point five K.
E, bin dolara yakın bir kardayım. dört bin dolar ile başladık. Şu an beş bin beş yüz dolar var. E, demek istiyorum ki bu kesinlikle çok karlı dostlarım.
You can see it is definitely profitable.
Bu bir süredir de açık aslında.
I've left this here for quite a long time as well, guys.
Yaklaşık olarak dostlarım bir aydır falan bu işlem açık benim burada.
I would say this has been left for, uh, a, a month or so, like so.
Ee, buradaki karımız çok daha büyüktü buradan.
However, it did, it was recently at a much larger profit at around about forty to fifty percent profit.
Yaklaşık olarak kırk, yüzde kırk, yüzde elli bir karımız vardı ama bildiğiniz üzere son zamanlarda bir dip yaşadık. Gerçekten büyük bir dip yaşadık fiyatlarda.
However, recently we had a dip. So at these price levels, guys, Bitcoin below fifty K, this could potentially be an interesting time to start using copy trading.
Bitcoin'de şu an bu fiyattayken yani, e, bu copy trading'i aslında gerçekten başarılı buldum. Kullanmak gerçekten harika olabilir bunu.
You are gonna have a lot of volatility in the market, so and that's exactly what these traders need.
E, bu traderların ihtiyacı olan bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Trade'leri kopyalayıp kendi karınızı alabilirsiniz buradan.
If you are copying them, to go ahead and make nice Profits.
E, burada da geçmişe de bakabiliriz aslında.
Down below, we can see some of my previous following history.
Bir süre öncesinin trade'leri de var burada. Bir yıl öncesine kadar giden işlemlerim var.
This is from back quite a while ago, around a year ago, guys. You can see right here, I have a nice gain right here of seventy-six percent, which is amazing.
Güzel karlar almışım burada. yüzde yetmiş altı bir burada kar almışım dostlarım. Çok güzel, burada da yüzde elli ikilik bir kar almışım.
Right here, we have fifty-two percent as well.
Bu üsttekine de gelecek olursak bunu aslında test için açmıştım.
These two were just little tests, and this one is also nine percent.
Buna endişelenmenize gerek yok. Nasıl çalıştığına bakmak için.
This, in fact, uh, I never in fact opened this strategy. It was just, uh, open for a test to see, uh, how the platform works.
Yani bu platform dostlarım aslında e, gerçekten güzel duruyor. Gerçekten güzel çalışıyor aslında.
So yeah, guys, we can see it does make money with these two.
Bu, e, buralarda gerçekten güzel karlar almışım.
Uh, that's like a hundred and twenty percent in the ca-, in case, uh, that of just a few months.
Sadece birkaç ay içerisinde hem de. E, burada da şu an yaklaşık olarak yüzde on beşlik bir karım var.
And right here, we can see I made a nice fifty percent So all you have to do is go over to rating right here, and you just go, go ahead and pick which, um, person you want to go ahead and follow.
yüzde on beş kardayım. Yapmanız gereken tek şey ise dostlarım rating kısmına gelip istediğiniz herhangi birisini seçmek olacaktır. Hangi kişiyi seçmek istiyorsanız onu seçin.
I really wish other exchanges had this, uh, feature, but they don't.
Birçok borsada aslında böyle bir özellik yok. Sadece çok azında böyle bir özellik var.
And as you can see, there's only a few guys that has it, and it's absolutely amazing.
Bu gerçekten çok özel. Burada yaptıkları toplam karları da görebilirsiniz.
You can see the total profit they made, four thousand thirty-four percent.
yüzde dört binden fazla bir kar var burada mesela bu kullanıcının.
This is crazy.
E, bugünün karına çok bakmayın derim.
Don't pay attention to today's amount because trading, guys, as you know, is more long term.
E, sizin de bildiğiniz üzere trade uzun vadede daha iyidir her zaman.
Let's take a look at this guy, and I'll run you through some of the things that you want to look for when you are trying to select someone.
Birisinin trade'lerini kopyalarken bakmak isteyeceğiniz ilk şey aslında kar oranı olacaktır, değil mi? Çünkü mesela e, bu adam yüzde beş binden fazla kar etmiş.
First of all, of course, you want to see their profit. This guy's five thousand percent, which is absolutely crazy.
Bu kesinlikle çılgınca. Ama e, ikinci önemli şey ise dostlarım ne kadar parayla oynadıkları.
The next thing you want to in fact see is you want to go ahead and take a look at their manager's equity.
Yani elinde az parayla oynayan birisini e, istemezdiniz değil mi?
You don't want someone who has a low manager equity.
Çünkü bu çünkü bu adam e, yaklaşık olarak e, kendi trade'lerine ne kadar e, güvendiğini şey yapıyor.
What this means is this is, um, the person who's actually trading and managing the account, how much they are personally trading.
Bu adam otuz bin dolar ile trade yapıyor şu anda. Gerçekten güzel ama bazen beş yüz bin dolar arası yapanları da görebilirsiniz.
So this guy's trading thirty K. This is a nice amount. Sometimes you can see the manager equity at around like five hundred or one thousand dollars.
E, muhtemelen onlar bu kadar iyi olmaz yani yatırımlarınız e, beş yüz dolar ile işlem yapan birisiyle otuz bin ile işlem, otuz bin ile işlem yapan birisine kıyasla daha iyi olamaz.
Probably he's not gonna be so invested in that, uh, and also in no offense, he's only trading with five hundred dollars So he has thirty K of his own.
E, şu anda yedi yüz bin dolar civarında bir fon işletiyor bu kişi.
He's managing around seven hundred K as well, seven hundred fifteen K, which is definitely interesting.
Bu gerçekten çok ilgi çekici aslında. Ve seksen iki günde aktif gün sayısı var.
Also, he has eighty-two days which are active.
E, binden fazla da takipçisi var burada. Burada bunu görebiliriz.
He has over a thousand followers, which is great.
E, bunlar aslında ödemeniz gereken fee'ler şu anda.
And we can see down here, um, this is the, the fees he's actually paying.
Yani bunları yatırarak aslında dostlarım bu kullanıcıyı takip edebilirsiniz.
So the more you go ahead and, uh, and deposit and use with this follower, um, use with this, um, trader, the less or the more, in fact, percentage you get.
E, buradan dostlarım e, yatırdığınız miktara göre aslında eğer sıfır nokta bir Bitcoin yatırırsanız dostlarım yüzde yetmiş beş size kalır, yüzde beşi platforma gider ve yüzde yirmisi de yöneten kişiye gider.
So if you do do zero point one Bitcoin or more, he gives you seventy-five percent, five percent will go to the team, and twenty-two percent will go to the trader.
Yani daha düşük miktarlar da var aslında burada. Yani sıfır nokta sıfır iki Bitcoin gibi.
You can see, um, the lower amount you do, if you just do deposit two, for example, two hundred dollars, you will in fact lose a little bit more.
E, sadece birkaç yüz dolar ediyor şu anda. Ama ben olsam sadece sıfır nokta bir Bitcoin ya da daha fazlasını yatırmak isterdim.
So of course, I always try to do zero point one Bitcoin or more if you are in fact interested and serious in making money.
E, yani, yani para kazanmak konusunda istekliyseniz ve ciddiyseniz dostlarım yapmanız gereken e, buradan follow'a basıp e, ne kadar yatırmak istediğinizi seçmek sadece.
So it's literally as simple as that. You just go ahead and click follow.
Benim şu anda cüzdanımda hiç yok ama ama basitçe ana cüzdanımdan buraya transfer edebilirim.
You just go ahead and, uh, select how much you want. Um, do I have any balance? No, I don't have any this right now, but I can just simply transfer it right here.
Bu gerçekten kolay. Gerçekten basit bu. Buradan follow'a bastıktan sonra dostlarım portfolyo kısmına basıp burada takip ettiklerinizi görebilirsiniz.
It's very simple from my, uh, main wallet. And you just go ahead and click follow, and then you can click portfolio, and you'll see right here your tracking.
Burada bunların hepsini yapabilmek için aşağıdaki linkten kaydolup yüzde yirmi beş indirim alabilirsiniz.
Guys, if you copy the first of all, go ahead and join down with my link.
Bundan bahsetmiştim aslında.
You actually get twenty-five percent off, and also there's a great trade promotion going on right now.
Güzel de bir trade yarışması var. E, paranızı buna koyduktan sonra
But also, Don't do this and then like four days later think, oh, it hasn't been profit.
Birkaç gün sonra kâra geçmedim demeyin kesinlikle. Birkaç haftanızı alabilir burada kâra geçmek dostlarım.
Leave it for a few weeks, guys. It definitely takes a few weeks to go ahead and um, we're gonna take a look at the Covesting um, roadmap and finally finish with the trading competition.
Şimdi ise e, aslında Covesting'e bakacağız sizlerle birlikte dostlarım. Yol haritasına bakmak istiyorum. Daha sonra trade yarışmasına bakıp bitirebilirim, e, bitirelim videoyu. Bildiğiniz üzere iki bin yirmi birde PrimeXBT Covesting'de gerçekten büyük bir başarı yakaladı.
So as we know, in twenty twenty-one, Covesting on PrimeXBT success.
Şimdi önümüzde de yılın yol haritası var aslında.
And now we have a roadmap for next year.
Covesting Copy Trading modülü gerçekten çok işlevli bir modele dönüştü.
The Covesting copy trading module has evolved into a fully functional feature that generates millions of dollars in profits for followers that rely on this innovative service.
Bu inovatif serviste milyonlarca dolar kar alabiliyor kullanıcılarımız. Şimdi ise yeni yol haritasını yayınladılar. Ee, burada gerçekten çok ilgi çekici şeyler var.
Down here now we have the roadmap, which is very interesting.
Ee, burada görebiliriz ki yirmi dört Kasım'da dostlarım Copy Trading modülü e, yayınlanmış.
You can see right here, as of November twenty-four, copy trading module development.
C O V Token integresi, integrasyonu burada gö-, gözüküyor.
We have P O L token integration, the uh, utility token integration um, takes place across all products.
Bütün ürünlerimize tokenımız daha işlevli gelecek deniyor. Ve token yakma mekanik, mekanikleri de eklenecekmiş. Söylediğim şey buydu aslında dostlarım.
We have a burn mechanism released as well.
Bence bunu satın alabilirsiniz. E, çünkü fiyatı kesinlikle artacaktır.
That's why I was saying, guys, make sure you go ahead and buy it because it's gonna go up in price.
İçsel bir yakım mekanizması da ekleyecektir. Diğer borsalarda da var bu.
It's got a built-in burn mechanism, just like other exchanges with the Covesting as well, integration.
Covesting ve Copy Trading bence gitgide değerlenecek. Burada General Improvements kısmı da var ve Risk Management Improvements kısmı da var.
It's gonna be very, very valuable. We have some regulatory updates.
Covesting Yield Accounts Partnership'lar falan da var dostlarım burada.
We have a risk management improvements. We have Covesting yield development.
Yani gelecek çok fazla şey var dostlarım.
We have some partnerships, and we have tier adjustment as well coming.
Gelecek bizi çok fazla şey var. Oturup bunlar hakkında otuz dakikadan fazla konuşabilirim her biri için.
There is so much stuff, guys. I could sit here and talk for like thirty minutes about all the stuff which is coming up for Covesting in twenty twenty-two.
Ee, yani demek istediğim, benim linkimle aşağıdan katılınca ko-, CryptoJack koduyla yüzde yirmi beş indirim alabilirsiniz kesintilerde kullanılmak üzere.
Also, guys, once you join through my link down below, you can use the code CryptoJack to get twenty-five percent off your trading fee, which is great.
Ve burada bir trade yarışması var. Bundan bahsetmiştim. Ee, buraya tıklayın. Tek yapmanız gereken buradan start ve join'e basmak aslında.
Also, there is a trading contest which you can click right here.
Yaklaşık olarak dostlarım yüz bin dolarlık bir ödül havuzları var.
All you have to do is go ahead and click start, join, and click on join, and then go ahead and click start.
Ee, burada ama bu şu anda tamamen dolmuş gözüküyor.
We do have this grand competition with a hundred K in prize pool.
Şu anda katılım yok. Yani dostlarım daha fazla slot açarlar mı bilmiyorum.
This currently is full, so unfortunately you cannot join this.
Gözlerinizi kesinlikle açın derim. Haftalık savaşlar da oluyor. beş bin dolara varan haftalık ödüller veriliyor bu savaşlarda aslında.
I don't know if they're gonna open up any more slots, but definitely keep an eye on this.
Bu ödülleri de alabilirsiniz.
Also, we have weekly battles as well.
Ve aslında sizlere dostlarım yarışma için sanal fonlar veriliyor.
These will fifteen K up for grabs, five K per week if you wanted to go ahead and trade.
Yani, e, yarışmayı düzenler, düzenleyenler tarafından verilen fonlar var.
And they actually give you money to go ahead and, um, trade.
E, para yatırmanıza gerek yok. Direkt girip savaşlara başlayabilirsiniz ve beş bin dolarlık ödülleri alabilirsiniz.
It's all virtual funds they are provided by this. So you don't need any money to go ahead and trade.
E, bu aslında bir kazan kazan durumu. Hem trade becerileriniz artarken hem de beş bine varan ödülleri alabilirsiniz dostlarım.
You can literally trade with a house money and potentially win five K. So it's a great way to improve your trading and also get to potentially win five K per week, which is amazing.
Aşağıdaki linkten, e, kontrol etmeyi unutmayın bunu. E, ben bir süredir bu platformun kullanıcısıyım. Copy Trading özelliği e, gerçekten çok çılgınca olmuş dostlarım.
So go ahead and check that out. Link down below, guys. As always, PrimeXBT is a great platform.
Pasif gelir için harika bir yöntem olduğunu düşünüyorum ben.
I've been working with quite a while now, and copy trading absolutely amazing way to make passive income on the side from trading and you can trade yourself.
Kendinizi ellemenize hiç gerek yok. E, sadece bu da değil. Burada yield yani faiz mekanizması da var. Buradan da para kazanabilirsiniz. C O V token alabilirsiniz dostlarım.
It's amazing. Not only that, but they have trading as well where you can activate one, and of course you have all profits as well you can go ahead and use that.
Margin kısmından da margin trade yapabilirsiniz. E, Prime X B T platformuna kayıt olmak için aşağıdaki linkimi kullanabilirsiniz benim.
They also have margin trading as well.
yüzde yirmi beş indirim almak için de fee'lerden böylelikle e, kaçınabilirsiniz.
So I definitely recommend going ahead and checking out PrimeXBT and joining using my link down below and using CryptoJack to get twenty-five percent off those fees.
Geçmişte yaptığım videoları da kontrol edin derim ben bu platform hakkında. Burada her şeyden ben tek tek bahsediyorum daha fazla zaten.
Also, guys, check out the previous videos I did right here, exchange tutorial review and a copy in the next one.
İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonrakinde görüşmek üzere.